A B C üçgeninin kenarlarının uzunlukları ve iki tane açısının ölçüsü gösterilmektedir. Bu üçgende A uzunluğuna göre kosinüs teoremini kullanacak olursak A kare eşittir. Diğer iki kenarın kareleri toplamı yani B kare artı C kare eksi iki tane B C çarpı A'nın karşısındaki açının kosinüsü yani cos A. Aynı şekilde B uzunluğuna göre de kosinüs teoremini kullanalım. Yani B kare eşittir. Diğer kenarların kareleri toplamından A kare artı C kare eksi bunların çarpımının iki katını alacağız. iki A C çarpı B'nin karşısındaki açının kosinüsü yani kosinüs B. Elde ettiğimiz bu iki eşitliği taraf tarafa toplayalım. Toplamın sonucunu şuraya yazacak olursak sol taraf A kare artı B kare olacaktır. A kare artı B kare eşittir. Eşitliğin sağ tarafı toplandığı zaman iki tane C kare ve A kare artı B kare. A kare artı B kare artı iki tane C kare. Ve şu terimleri toplayacağız. Yani eksi iki B C kosinüs A yine eksi iki A C kosinüs B. Burada A kare artı B kare, A kare artı B kare eşitliğin iki tarafında olduğundan dolayı onlar birbirini götürecektir. Soruda B C'nin iki olduğu verilmektedir. B C yerine iki, A C'nin bir olduğu verilmektedir. A C yerine bir yazacak olursak eşitliği yeniden şu üst kısma yazalım. Bu tarafta sıfır kalmıştı. sıfır eşittir iki C kare. B C'ye iki verince iki kere iki dört oluyor. Eksi dört cos A. Eksi dört cos A. Ve aynı şekilde A C bir yazdığımız zaman eksi iki cos B. Eksi iki cos B olmaktadır. Eksi dört cos A'yı ve eksi iki cos B'yi eşitliğin sol tarafına alalım. Ve aynı zamanda iki parantezini alarak yazalım. iki parantezinde iki cos A artı cos B eşittir. Burada iki c kare kalmaktadır. İkileri de birbirine sadeleştirdiğimiz zaman iki cos A artı cos B'nin c kare eşit olduğunu görmekteyiz. Soruda da zaten bizden bu ifade istenmektedir. iki cos A artı cos B görüldüğü gibi c kare olmuştur. Doğru cevap E seçeneğidir.